Gel gel gel, çok enteresan bir şey buldum, gel. Senin görüşlerini almak istiyorum, gel. Ha? Çok enteresan bir şey buldum.
Ne kadar mesela?
Çok enteresan. Şimdi var ya, buraya
Tamam, buraya yazın.
bak, buraya yazıyorsun.
Yaz buraya.
Yaz bakayım. Ne, gönlünden ne geçiyorsa yazıyorsun bunlara. Dur.
Tamam, kalem rica edeyim.
Dur, kalem vereceğim. Kalem vereceğim. Şu kalemi ben kullandım. Ben yazdım. Bakalım ne yazmak istersin Buda'ya veya.
Ha, bu da. Bu da bey. Bu da bey. O da burada. Burada. Bu da burada. Bu da burada. İmza.
Arkasına da yazabiliyorsun.
Hı.
Ya. Senin yerine attılar para.
Tamam. Bu kadar da olmaz ki bu da. Bu kadar da olmaz ki. Olmaz ki bu da. Bu da, bu da, bu da, bu da.
As bakayım.
Tamam kalemimize.
Astın mı? Bak benimkine. Benimki burada.
Bakayım. Ha.
İyi ki Müslümanım yazdım.
Ha.
Bu da Allah akıl fikir versin bu da. Gülme. Gülmeden çık, vallahi bizi taşlarlar. Gülmeden çık. Bak, diş fırçası, diş macunu da hediye etmişler.
Bunun dişine bir tanker bile etmez.
En sonunda bizi taşlatacaksın. Gel bir fotoğraf.